Merhaba arkadaşlar, Geometri Doktoru'na hoş geldiniz. Yine çok güzel bir çember sorusu var. Karşımızda özgün tarzında şekil 1'de bakın bir çemberimiz var. Bu çemberimizi 4 eşit yaya bölmüşler. Yani 3, 1, 2, 3, 4 tane ne yapmışlar? Parçaya ayırmışlar. Bu parçalardan şu parçayı, bu parçayı şuraya monte etmişler bakın. Bu şekilde B noktası da teğet olacak şekilde. Arkasından şuradaki kesmeyi, daire kesmesini de buraya ne yapmışlar? Yerleştirmişler. Şimdi burada neyi soruyor kıymetli arkadaşlar? Tabi AC'nin de DE birbirine paralelmiş. Şunlar birbirlerine paralelmiş. Bunlar da birbirlerine paralelmiş. Dolayısıyla DE ile AC arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şurayla şuranın arasındaki uzaklığı bize sormuşlar kıymetli arkadaşlar. Şimdi bir de yarıçapı 4 birimmiş bakın. Yarıçapı 4 birimmiş. O zaman yarıçapımız 4 birimse sevgili arkadaşlar buralarda 4'e 4 olur. Şurası 4'tür. Burası 90 derecedir. Çünkü niye 90 derece? 4 eşit parçaya bölünmüş. Burası 90 derecedir. Şurası 4 kök 2 midir? Neresi 4 kök 2? Bakıyoruz, geliyoruz şöyle. Şöyle ben mesela D dersem, şurası E dersek sevgili arkadaşlar burası 4 kök 2'dir. Peki. Şuradaki parçayı şöyle çizecek olursak, bakın şu şekilde çizecek olursak kıymetli arkadaşlar, şurayı merkez olarak kabul edip burayı çizecek olursak şurası nedir? Tabii ki de 4 birimdir. Burası da nedir? 4 birimdir. Yarıçaptır. Peki. Şimdi geldik şuraya. Şu uzaklık O ile sevgili arkadaşlar şunları birleştirsek. Neyi birleştirelim? Mesela şurası da tam merkezdir. Şurası nedir? 4'tür. Burası 4'tür. Şurası 4 kök 2. Şu merkezleri birleştirdiğim zaman, şu K'da teğet olduğu için şunları birleştirdiğim zaman sevgili arkadaşlar şurası da 4'e 4 olur. Buranın tamamı 8'dir. Bakın. Orası 8'dir. Şurayı birleştirelim mesela. Şu B'ye gelen kısım. Şurası dik. Bakın burası 8, burası 4 ise şurada 30 derece çıktı mı karşımıza? Evet. Burası 60 derece mi? Evet. 60'ın karşısı hipotenüsün kök 3 bölü 2 katıdır. Dolayısıyla OB'miz nedir? OB'miz sevgili arkadaşlar 8'in kök 3 bölü 2 katından tabii ki de 4 kök 3'tür. Burası 4 kök 3'tür. Burası 4 kök 3 ise kıymetli arkadaşlar şurası nedir? Şu uzaklığımız tabii ki de 2 kök 2. Burası 2 kök 2. Bakın burası da 2 kök 2'dir. Tamamı 4 kök 3 olduğu için o zaman bizim istenilen uzaklık D ile DE ile AC arasındaki uzaklığımız ne olacaktır? 4 kök 3 eksi tabii ki de 2 kök 2 bize ne yapar sevgili arkadaşlar? DE ile AC arasındaki uzaklığı verir. Bakın yine buradan söylüyorum arkadaşlar. 2021 TYT olsun, AYT olsun 30 60 90 üçgeni sorularına lütfen dikkat edin. 30 60 90 üçgeni gizlidir arkadaşlar. Onu arayın bulun arkadaşlar. 1, ikincisi de 6 8 10 üçgeni. 9 12 15 üçgeni. 3 4 5 üçgeni yani arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın arkadaşlar.